Hanımlar, günlük hayatınızda ya da özel günlerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz hem şık hem de çok ekonomik harika bir takımla geldim. Tunik ve pantolondan oluşuyor ürünümüz. Oldukça basic salaş bir model, standart beden 38'den 52 bedene kadar dahi kullanabilirsiniz. Şöyle arkadan da modelimizi göstereyim. Tuniğimizin ön kısmında şifon kumaştan çok güzel böyle fırfır detaylarımız var. Pantolonumuzun beli lastiklidir. Renk seçeneklerimiz lacivert, haki, kiremit, bordo, siyah, indigo ve üzerimdeki vizon rengimiz mevcut. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyoruz sizleri.